Bir de sizin bir başka teaserınız var. Onu da görelim lütfen.
Sendeyiz. Hazır.
Merhaba, Cansu Canan ben. Hayata Dair'e hoş geldiniz.
Çok güzel.
Güzel olmuş.
Çok güzel olmuş.
Bayıldım.
Ben de bayıldım.
Bayıldım hakikaten. Yani bu tabii yanlış bir fikir verebilir. Sanki tam sen kalktın ekmek kızartırken diğer herkesin senden önce kanala geldiği gibi bir fikir verebilir.
Çok yanlış o kısım.
O doğru değil. Evet, o herkes seninle beraber geliyor. Sen de o kadar erken geliyorsun.
Yumurtamı yemeden gitmem kanala.
Evet.
Evet.
<laughs> Alper'i gördüm orada zaten.
Burada koca yok, çoluk çocuk yok. O da olmadı.
O da yanlış fikir.
O da yanlış.
Evet. 3.30'da kalkıyorum ve geliyorum buraya ama.
Sanki. Bu her gün mü hafta içi?
Her gün. Evet.
Kolay değil.
Allah Allah. Bu çok...
Burada yatsan olmaz mı?
<laughs> Bazen
Hayır, bir anda
Ama çocuğunu
deniyorum.
arabaya binme olmasa kanalda yatıyormuş
göremeyecek.
Burada bir yok mu, bir
Eşini göremeyecek,
gibi de.
yatak gibi bir şey olsa, bir oda yok mu
çocuğunu göremeyecek.
Kanaldaki odam gibi oldu, evet.
yani, ne bileyim ya. Çoluğun çocuğunu da alalım buraya.
Kanal.
Burada takılın ya.
Peki bu hepinizdeki bu şey nedir yani, biz haber sunuyoruz diye. Ben oldu diye bu böyle bu hani Seda Sayan sesi nedir bu böyle?
He, şov şov. Şov şov, vallahi şov.
Öyle mi?
Sesinizi bir ya senin sesin zaten kalın da böyle bir hitapta da böyle mamo diye bir şey yapıyorsun.
Niye öyle yapıyorsun?
Herhalde evet ya.
Niye yapıyorsun?
Haber olunca biraz öyle oluyor. Ben kendimi bu konuda eleştiriyorum.
Mo. Ha.
Biraz galiba güzel diksiyon verme kaygılarıyla
Doğu koptu, ne oldu?
Ay güzel güzel diksiyon değil de mo diye niye mö mö diye bir ses.
yaptığım bir şey olabilir.
Niye kendini öyle yapıyorsun?
Bir erkek ki bir dakika.
Sen öyle bir insan değilsin. Niye öyle yapıyorsun kendini? <laughs> O kadar kafam büyükten girdi.
Bu kadınlarla ilgili cam tavan meselesi mi bu?
Nerede?
Hakikaten Can sormak istiyorum. Hani bir cam tavan öyle mi diyoruz? Cam tavan.
Can Yaman.
Can Yaman değil, cam tavan.
<laughs>
Cam tavan.
Şimdi beni kurtarmaya çalışıyor, ne yapsın?
Evet, aynen. Biz neler yapıyoruz?
<laughs>
Yani kadınlar belli bir yere kadar falan yükselebiliyor filan meselesi. Ondan böyle bir erkeksilik var. Bütün kadınlar mı diyor. Yani böyle bir hani ne olur hani böyle bir sertlik var.
Biraz şöyle oluyor, çok fazla şeyle mücadele ediyoruz da hepimiz, hayat öyle bir şey.
Evet.
Ama hani kadın olarak bu sektörde var olmak, bir de ya gerçekten bu naifliğimizi kaybedebiliyoruz bazen. Ben onu hissediyorum.
Son dönemde erkek yok.
Son dönemde anchormanler ve hep gençler geldi tabii, onların hakkını yemeyelim ama kadınlar çok ön planda habercilikte. Her yerde kadın. Adamlarda iş yok. Var. Öyle demeyelim.
Birkaç tane.
Var. Bizimkilerde iş var diyelim. Neyse geç.
Evet.
Ama şey yok. Erkeklerde iş yok hakikaten. Kadınlar aldı işi.
<laughs> Olayı başka bir yere getireyim. Gıdaları bozdular, <laughs> fizyolojimizi bozdular falan deyip bir yere getirebilir.
Hakikaten erkeklerde. Nerede o erkekler?
Ya biraz bence hani bu çok tartışmalı bir konu da ne söyle, yani eksik anlatırsam yanlış anlaşılmaktan korkuyorum ama çok hızlıca bir toparlamaya çalışayım. Biraz hani güçlü kadın, güçlü kadın, güçlü kadın diyerek bazı şeylerin doğasını bozduk. O doğanın bozulmuşluğunda da erkeklerin birkaç adım geri çekildiğini düşünüyorum. Madem öyle işte böyle, madem her şeyi yapıyorsun işte böyle oluyor diye.
Peki ama yöneticiler de iyi demek ki. Yöneticiler de belki de yöneticiler pozitif. Ya acaba şu mu? Peki soruyorum. Yöneticilerimiz iyi, tatlı, akıllı adamlar pozitif ayrımcılık mı yapıyor? Yoksa gerçekten mi erkeklerde iş yok? Erkeklerde iş yok de çık işin içinden.
Gel bunu bir anlaşalım seninle.
Evet.
Başlık olacak deme bence.
Erkeklerde iş yok.
Güçlü kadın da maskülen olmak zorunda gibi bir algı da yok ha.
<laughs>
Feminen de güçlü olabilir. Sesini
Bir şey
Feminen de güçlü.
kalınlaştırmana gerek yok.
söyleyeceğim. Acaba orada bir ciddi bir iş yapıldığı için yani ciddiyeti vermek adına bir tavır
Evet, işin ciddiyeti bence de öyle.
Yani erkekler ciddi olur
olabilir mi o? Yani
Yine de
da
hani ondan kaynaklanıyordur
soruyorum.
kadınlar ciddi
diye.
Yine.
olamaz mı yani?
Ben mesela senin söylediğin gibi algılamıyorum.
Belki.
Mesela ben senin söylediğin gibi algılamıyorum. Daha çok nötr ve net ve biraz da hani şeyle ciddiyetli bir duruş gibi algılıyorum onu
Bravo.
Abi ben erkeklere tahammül
açıkçası.
Hayır, bu
edemiyorum.
Abi bu başka bir şey şimdi.
kadın güçsüz kadın mı da
O başka, evet,
Bu başka hani.
sesini kalınlaştırmıyor?
ama dediği doğru.
Kadınların öyle durmasından bahsediyorum.
Bir de sen başlama ya.
O biraz hafif maskülen
Allah Allah.
Maskülen.
olmalarından.
Eğleniyorum, ne yapayım ya?
Ama belki ayağımıza yani kadınların ayağına dolaşan bir şey o. Benim maskülen davranmam gerek mi diyor acaba?
Ha, bir dayatma mı diyorsun yani?
Ya ben mesela kendi adıma sorunun muhatabı ben olduğum için şunu söyleyeyim.
Evet.
Hiçbir şekilde hiçbir zaman bir oyun yapmıyorum. Mesela beni tanıyanlar da dışarıda hep derler ki ya Cansu Hanım ekranda nasıl görüyorsak öyledir. Ben mesela sabah haberlerimin hepsini izliyorum oturup, o yüzden buraya çok erken geliyorum. O duyguyu verip kendim anlatıyorum. Ve benim mesela çok fazla ben ekranda racon da kesmem. Her haberi yorumlama kaygısına da düşmem. Çok ani birkaç tane viral olmuş çıkışım vardır. Onlarda da duygunun ne kadar gerçek olduğunu görmüşsünüzdür. Yani dolayısıyla bir maskülen olmalıyım, erkek olmalıyım, güçlü kadın gibi davranmalıyım kaygılarıyla yapılmış bir şey değil. Ama iş zor.
Zor.
Evet, yani o yönde kondisyonlanıyorsun.
Hı.
Anlatabildim. O yüzden oraya farkında olmadan evriliyor olabiliriz yani. Bir de bu hayat mücadelesinde kadınlar bu mücadelede çok güçlü bir şekilde kalmak için, ayakta durmak için maalesef çok sertleşmek zorundalar yani.
Hı.
Çok uğraşmak da zor.
Çok evet uğraşmak zorunda, sertleşmek zorunda. Gerekirse ben sizinle mücadele etmek zorundayım. O içimdeki
Aa.
Ha.
naifliğimi bozmadan ve bir kenara bırakmadan bunu yapamam.
Çocuktan sonra ne kadar değişti bu?
Bence daha güçlendirdi mi seni çocuk?
Beni çok güçlendirdi çocuk.
Hı hı, maşallah.
Çünkü mesela anne olmadan önce bazı korkularım vardı. İşte kariyerle ilgili mesela Emre Bey'in biraz önce söylediği şey o kadar değerli ki. Yani hani Allah imtihan etmesin yine ama bundan sonra çok zor yıkılır. Çünkü neden? İnsan bu dibe vurmuşluğu ve ondan sonra çıkışı deneyimledikten sonra inanılmaz bir özgüven sahibi oluyor.
Maşallah.
Çünkü hayat gerçekten kalp atışları gibi inişler ve çıkışlar var. Ama bunu teoride ne kadar bilirsen bil, pratikte karşılığını yaşamadığın sürece o özgüveni, yani özgüven kişiye devşirme kodlarla yüklenen bir şey değil.
Aynısı olmuyor.
Bunu deneyimleyerek, yani her şeyin, her yaşın bir tecrübesi var. O tecrübe denilen şeyin kıymetli olması zaten yaşanmışlıklarla gelmesinden kaynaklı. Ama benim bir evladım var. Ben eskiden mesela genç bir kızken daha çok korkardım. İşte tek başımayım ben, şöyleyim, ne yapacağım işte. Şimdi artık hiç korkmuyorum. Çünkü bir ittirici gücüm var.
Gücün var.
Sadece kendimden sorumlu değilim ve diyorum ki yaparım. Yani bunu yapmazsam başka bir şey yaparım. Çünkü ben de mesela ekrandan uzak kaldığım bir 2-3 senem oldu. Sonra tekrar başladım ve daha güzelini yaptım. Her inişin bir çıkışı olabiliyor. Bunu gördüm ve deneyimledim. Dolayısıyla çocuk bana inanılmaz bir güç verdi. Ve mesela şunu da verdi, bilmiyorum hani siz de belki yaşamışsınızdır bunu, Okan Bey siz de. Ya ben mesela hiç ölmekten korkmuyordum ama Ali kendini kurtarana kadar ölmeyeyim diye dua ediyorum şu an.
Aa, çok tatlı.
Ölmek eskisi kadar kolay değil artık.
Evet, yani mesela böyle serserice araba kullanırken mesajlaşan falan bir tiptim.
<laughs>
Şimdi çocuğum olduğundan beri telefonu buraya bırakıyorum.
Daha temkinli.
Gerçekten öyle.
Kesinlikle öyle, ben de öyle.
Şarkıyı değiştirmek istesem bile böyle elim bir kere geç gidiyor. Çünkü artık sorumlu olduğum bir can var ve onun bana çok ihtiyacı var.
Hı.
Yani hani annen yoksa sen de yoksun gerçekten. O eksik bir şey. Yani bunu yaşasın istemiyorum. İnşallah en azından kendini kurtarana kadar
Allah yaşatmasın.
Ay Allah yaşatmasın.
Allah hepimize uzun ömürler versin
Tabii canım, bunlar
Amin.
ama anneler sağlıklı ve mutlu
gerçekten önemli.
Şeyde ben
olsunlar yani.
Evet.
çok güç aldım. Bu hani o kötü hissettiğim dönemlerde iyice şeyken, biraz depresifken ya da bir şey böyle canım çok sıkkın olduğum zamanlarda tek enerji kaynağım çocuklarım oldu yani. Beni ayağa kaldıran tek şey o oldu.
Tabii.
Çok acayip bir güç. Sen de yaşıyorsun bunu, biliyorsun.
Ay, dünyanın en zor duygusu.
Enteresan bir şey yani. Bunu bilmiyorsun tabii, önceden böyle bir şeyin yok tabii.
Allah bize çocuklar bizden bıkıncaya kadar ömür versin.
Amin
Amin.
Aa,
inşallah,
Abi
güzelmiş bu.
inşallah.
Bu çok iyi.
sonrasında da ya bıksın. En az bıkıncaya kadar de bence.
En az.
Yani evet.
Güzel.
En azından yani.
Yani evet.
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 Yani çocukları bıktırmak lazım. Çünkü çok etkili oluyor anne baba olmaması çocuklar üzerine. Yani çocuk ve de zaten bence doğanın kendisi de bunu gerektiriyor yani anne babadan bıkmak lazım artık.
O ayrışmayı yaşaması lazım, evet.
Yani ne bunlar ya yeter artık ya filan yani anladın mı? Tamam ya filan böyle.
Bence öyle bir dönem yok ya.
Şöyle bir şey, ben şöyle tanımladım onu.
Bıkmazsın ki. Niye bıkıyorsun?
Ayrışmak gibi demeye çalış.
Biraz evet, ayrışmak.
Yani
Ya sen de artık kendi yani nesil nesil
Ayaklarının üzerinde durması
ille
nesil gidiyor.
anlamı.
ölmek değil tabii bu ama
Hı.
Ebeveynin çocuğun hayatından bir noktada çıkması lazım.
Evet, kesinlikle.
Evet.
Yani çocuğun yükselmesi, kariyerini kurması, hayatını biçimlendirmesi için ebeveynin gerçekten onun
Evet.
Kaç yaşında senin çocuk?
hayatında olmaması lazım.
3 yaşındayım ama 4'ün
Yani bu kesin ve net.
Doğru,
Çık
içindeyim diyor
kesinlikle.
artık şunu hayatından, kendi
sonra.
<laughs>
hayatına şey yapsın ya.
Çünkü ancak öyle çocuk daha çabuk büyür, daha çabuk olgunlaşır, daha çabuk kendi ayakları üzerinde durmaya başlar.
Ne? Şu an çıkamam.
Onun için ben bunu bilinçli bir şekilde bir müddet sonra yapmayı düşünüyorum mesela yani. Hadi ben gidiyorum falan deyip çocukların artık bana ihtiyacı olmadığı noktalar şeyde zamanda ihtiyaç hissettikleri zaman arasınlar mesela.
Eyvah.
Arasınlar tabii.
Onu istiyorum ben. Çok istiyorum bunu gerçekleştirmek. İnşallah nasip olur.
İnşallah.